Türk milletinin tamamen ücretsiz ilan sitesi ilanet.net'in katkılarıyla.
Evet arkadaşlar, merhabalar yeniden. Bu dersimizde yine hep böyle başlamış gibi hissediyorum kendimi Ahmet Bey. Yine çok kullandığımız, gerçekten günlük hayatın bir parçası. Günlük hayatta çok fazla kullandığımız birkaç edattan bahsedeceğiz. Edat ne olduğu önemli değil ya, isminin Türkçesinin. İfade demek istiyorum ben. Ahmet Bey sokuyor o fikirleri hep aklıma. İşte edat mıydı hocam, bu zamir miydi, bu şu muydu? Önemli değil Türkçesinin ne olduğu. İfadelerimiz şunlar: with, without, about. Arkadaşlar hemen bir başlayalım with'le. About'la başlamışız, pardon. About'la başlayalım. About nokta nokta ile ilgili, nokta nokta hakkında demektir. Şu kendisinden sonra gelen ifadeye burada mutlaka bir isim yer alacak. İngilizce gibi, işte Tarsus gibi, dolma gibi, dolma hakkında konuştuk. Ne konuşuyordunuz siz? Dolma hakkında konuştuk. Nasıl pişiriyorsun? Sen nasıl pişiriyorsun? Sosunu nasıl yapıyorsun? Bir saattir bunu mu konuşuyordunuz mesela? Dolma hakkında. Önemli değil ne oldu. Burada bir isim ürün gelecek. Ali ile ilgili, Ali hakkında, benimle ilgili, benim hakkımda derken about'u kullanıp arkasına isim getireceğiz.
Şey olamaz mı hocam?
Türkçe'de
Okula gitmek hakkında konuştuk mesela.
okula gitmeyle ilgili konuştuk, okula gitmek hakkında konuştuk olur ama o zaman da about'tan sonra isim gelmek zorunda olduğu için fiile ing getirerek fiili isimleştirirsin.
He. Hmm. Hmm, anladım.
Tamam mı? Şu an o aşamaya girmek istemiyorum.
Anladım.
İlerleyen zamanlarda onu detaylı veririz. Şimdilik siz isim geldiğini bilin arkadaşlar. Bakın Türkçe'de bu tarz ifadelerde biz sondan eklemeli Ural Altay dil grubu olduğumuz için, bütün ekleri sona getirdiğimiz için biz şöyle diyoruz. Ali hakkında. Bak sona geliyor Türkçe'de. Ya da Ali ile ilgili. Ama İngilizce'de önce about diyeceğiz, sonra ne ile ilgili olduğunu söyleyeceğiz. Başlayalım o zaman. There is a book. Bir kitap var. Var yok dünyası. Bir kitap var dedim. About England. Bak İngiltere hakkında. Türkçesinde sonda. Ama önce about diyorum. Sonra England diyorum. About'tan sonra bir isim gelmiş. İngiltere hakkında bir kitap var. My best friend has got some problems. Benim en iyi arkadaşım yıllardır yurt dışına gitmek ister. Bir türlü de gidemez. İşte onu dener, bunu dener, şunu dener. Gidemiyor çünkü vizeyle ilgili problemi var. Vizeyle ilgili birkaç problemi var. My best friend has got some problems about visa.
Vize ile ilgili problemi var demiş olduk. Evet. Film nasıldı ya? Gittiniz de filme. Film güzel mi? Tavsiye ediyor musun diyorum Ahmet Bey. Eşiyle sinemaya gittiler. Ya hocam diyor beni sarmadı diyor. Erkekler pek beğenmez ya duygusal romantik şeyleri. Onlara macera, bilim kurgu falan daha çok değil mi? Ha diyor işte the film is about love. Aşk hakkında. Kadınlar da bayılır değil mi? The film is about love. Sevgi diye de çevirebilirsiniz. Sevgiyle ilgili, aşkla ilgili diyebiliriz. The mayor, mayor ne demek bilir misiniz? Mayor belediye başkanı demek.
Bunu major diye bir şey de var değil mi?
Majör hata, büyük. O büyük, evet. Bu mayor.
Ha.
The mayor will have a meeting. Have a meeting toplantı yapmak demek arkadaşlar. The mayor will have a meeting. Toplantı yapacak. Ne ile ilgili olacak bu toplantı? About hakkında. Ne hakkında? The financial problems of the municipality. Municipality de belediye demektir. Belediyenin finansal problemleriyle ilgili, belediyenin finansal problemleri hakkında toplantı yapacak. Çok basit değil mi?
Evet.
Normal siz cümlenin içerisinde kendisinden sonra bir ifade, bir isim getirerek about'u kullanabilirsiniz. Kendisinden sonra gelen ifadeye hakkında, nokta nokta hakkında, nokta nokta ile ilgili demek. Var mı problem Ahmet Bey?
Yok hocam.
Tamam. Şimdi bakalım with. With de aynı mantık. With ile demek. Hatta biz bunu çoğu zaman mesela Ali ile demeyiz de Ali ile, annemle, annem ile değil birleştiririz sondan ekli olduğumuzdan. Bir de arkadaşlar with'in lı, li, lu, lü anlamı var. Sütlü, şekerli, efendim bu kek neyli, portakallı gibi, tamam mı?
Evet.
Lı, li anlamı da var, ile anlamı da var. Şimdi yine kendisinden sonra gelen koridorda isim geliyor, ürün geliyor. Eğer ben with Ali diyorsam Ali ile. Sinemaya kimle gittin? With Ali. Kimle gittin? Çocuklarımla. With my children. Ya ben kafanı şişirmek istemiyorum. Ya anlat diyorum sana. Kafanı with my problems. Problemlerimle şişirmek istemiyorum. With my problems. İstediğinizi getirin. With Ali dedik, Ali ile. With my student, öğrencimle konuşuyordum. Duymamışım telefonun sesini. With sugar, burada işte şekerle, yani şekerli demiş oluyorsunuz. With balcony, balkonlu demiş oluyorsunuz. Without ise arkadaşlar bilirsiniz, out demek dışarı demektir. Futbol oynayanlar da bilir değil mi? Out olunca top dışarı çıkıyor. Şimdi without, out böyle hani devre dışı bırakıyor işi. Olmaksızın, sızsız anlamında. Without you, sensiz.
Without love, aşksız, sevgisiz. Without water, susuz. Without milk, sütsüz. Without banana, muzsuz. Without Ali, onu verdik mi? Ali'siz gibi bir sürü örnek verebiliriz. Bir tane film vardı çok eski. Kızım Olmadan Asla diye. Bir kadının İran'dan kaçışını, İran'da ya da Irak'ta hatırlamıyorum tam. Kızım Olmadan Asla. Without my daughter, değil mi? Evet, bakalım. I go to cinema. Cümlemi kurdum. Sinemaya giderim. With my kids. Çocuklarımla. Gerçekten de sinemaya hani çocuklarımızla gidiyoruz. She drinks her tea. Çayını içer with sugar. Şeker ile. Yani aslında ne diyor biliyor musunuz? O çayını şekerli içer. Şekerle içer, şekerli içer. With'ten sonra ne yapmış olduk? Yine bir isim getirdik sugar diye. Evet, the house is with balcony. Şimdi mesela bizim memleketimiz arkadaşlar, biz çok şanslıyız. Biz Mersin'de yaşıyoruz. Mersin'de balkon olayı, teras olayı çok fazladır. Yani evlerde vardır. Ama İç Anadolu'ya gidince böyle evler bitişik nizam. Hep ben gittikten sonra görüyorum, öğreniyorum.
Tabii. Genelde ayrık nizam olanlar zaten teraslar çok büyük tutulmuyor, kullanılmıyor zaten.
Çok kullanılmıyor çünkü hava şartlarından dolayı da.
Tabii. Evet.
Evet, ama mesela İstanbul'da falan da şimdi yaşayanlar bilir.
Tabii.
Balkon bir lüks. Mesela benim bir arkadaşım yeni yeni taşındı, balkonu yok.
Kış bahçesi yapıyor kimisi.
Yok, balkonu yok yani, balkon bir lüks.
Evet.
Diyorum ki ya eve baktık, çok beğendim evi, üstelik de balkonlu. The house is with balcony. Balkonlu, ev balkonlu. Burada lı li lu lü anlamında. I can't go there. Ya ben, Ali de gelsin ya bizle. Ya ben ama anlamıyorsunuz ya. Ben oraya Ali'siz gidemem. Nasıl gideyim? Dağ başı bilmem ne. Tek başıma olmaz yani. İlla Ali de gelsin. I can't go there without Ali. Ali'siz. Evet. Dondurma çilekli. Bakın lı li. The ice cream is with strawberry.
Hocam bir önceki cümleyi tekrar tercüme edebilir miyiz?
Oraya sensiz gidemem. Ali'siz dedim değil mi?
Evet.
Ali sensiz gidemez.
Beni denediğinizi fark ettim de.
Yani ben cümleyi tam böyle okuyup da bakmadım arkadaşlar.
Sınavı kazandım galiba. Evet.
Sanki şey gibi okudum buradan. I can't go there without Ali gibi okudum.
Ben de ay ay diye duydum sanki.
Öyle olursa evet. Baktım baktım bulamadın. Müdahale de etmek istemedin.
Evet.
Varsa bir bildiği doğru söylüyordur Esra Hoca dedin.
<laughs>
Ama sabrettin, gördün ki değilmiş. Arkadaşlar herkes mükemmel insanlar da bazen şaşırabilir biliyorsunuz. Buradaki cümlemiz başa alıyorum. Ali oraya sensiz gider. Ya git şu Ali'ye eşlik et Allah aşkına. Bak vallahi o giderim falan deme. O oraya sensiz gidemez. Ali oraya sensiz gidemez dedik. Teşekkür ediyorum Ahmet Bey. The ice cream is with strawberry. Dondurma çilekli. Evet, devam ediyoruz. Plants can't live without water.
Plant demek bitki demek. Water'ı biliyorsunuz su. Bitkiler susuz yaşayamaz demiş olduk. I can't breathe without you. İşte bu. Sensiz ben nefes alamam. Nefes almak breathe. I can't breathe without you. Bunu yazın işte WhatsApp durumu.
Evet.
Sevgilisinden ayrılan, küsen.
O da enteresan bir şey. Niye İngilizce yazarlar ki? <laughs> Kimisi de atar yapar sürekli.
O daha havalı. Havalı o ama.
Evet.
Dün konuşuyorduk ya Eagle Eye gibi. Eagle Eye.
Hmm, evet, aynen.
Dün Ahmet Bey diyor ki bir marka var Eagle Eye diyor. Hani böyle çok hoşumuza gidiyor, çok otantik geliyor falan. Baktığın zaman diyor mesela film, Kartal Gözü mesela.
Veya film ismi mesela Kartal Gözü.
Kartal Gözü diye marka mı olur? Kartal Gözü diye yani bir saçma durur.
Ya biz koysak saçma durur ama İngilizce olunca sanki güzel bir şeymiş gibi geliyor.
Evet. İşte öyle olduğu için İngilizce yazıyorlar.
Evet.
Ben İngilizce biliyorum bir de.
<laughs>
Evet, my father likes milk with banana. Babam muzlu süt. Bakın. Süt ana maddemiz, neyli olduğunu sonra söylüyoruz. Muzlu süt with banana. Evet, babam muzlu süt sever dedik. You will learn English with me. Benimle İngilizceyi öğreneceksiniz. Arkadaşlar şaka bir yana bilinçaltınıza with Esra, with Esra bilinçaltınıza girmek için yaptım. Evet, şaka bir yana İngilizce gerçekten kolay ya. Her ders, her videonun sonunda bunu umarım daha iyi anlıyorsunuzdur. Ne kadar kolay olduğunu ve bu işi yapabileceğinizi anlıyorsunuzdur. Parçalar birleşiyor yavaş yavaş. Bugünkü dersimizde birkaç edat gördük. Günlük hayatımızda işe yarayacak. About hakkında ile ilgiliydi. With ileydi. Lili. Bak ikisini karıştırmayın. İle ilgili. Ali ile ilgili. Ali ile. Bu sadece ile. Bunun içinde ilgili hakkında da var. Without da sizsiz olmaksızın demekti. Bu üç ifademizden sonra da bir isim ürün getiriyorduk. Başka bir şey getirmiyoruz. Geçenlerde YouTube kanalımızda bir soru geldi mesela. Ben size söyleyeyim hemen. Mesela happy mutlu demek. Yazmış oraya arkadaşımız. Without happy dersek hocam mutsuz mu olur? Hayır olmaz çünkü happy bir sıfat. Sıfat dediğim şey isimleri niteleyen güzel, çirkin, büyük, küçük, sıcak, soğuk gibi ifadeler. Mutlu da öyle bir ifade. Olmaz. Biz ne dedik? About'tan sonra da with'ten sonra da without'tan sonra da isim gelecek. Mesela love, aşk, sevgi bir isim, soyut bir kavram olmasına rağmen. Ali bir isim, annem bir isim, banana bir isim. Anlaşıyor muyuz? Evet arkadaşlar, sizin de açıklamalar bölümünde kendi örneklerinizi bekliyoruz. Zaten hem bu konu içerisinde hem de diğer konularımız içerisinde bu edatları bol bol kullandığımız için pekiştirmesini de yapacaksınız. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki dersimizi heyecanla bekliyorum. Görüşmek üzere.